Merhaba, hepinize günaydın. Harika bir sabaha uyandık aslında bugün. Çok heyecanlıyız, gerçekten coşku doluyuz. Büyük milletimizin, Büyük Meclis'inin kuruluşunun 100. yılı ve bu bayram aslında tüm dünya çocuklarına atamızdan armağan. Gerçekten içim farklı bir coşkuyla çünkü aslında çocukluğumu hep böyle tüm bayramları kutlayarak, hepsinde mikrofon elinde şiir okuyarak, yarışmalarla falan geçirdim. Bugün ekstra duygulandım gerçekten. Güzel bir sabah oldu bizim için. Akşam da saat 21.00'da saat 9'u gösterdiğinde hepinizi balkonlarınızdan coşkuyla İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Lütfen onu kaçırmayın ve gerçekten o coşkuyu hem çocuklarımıza yaşatalım hem biz tekrardan çocukluğumuza dönelim ve diğer nesillerimize sevgiyle, coşkuyla bu bayramları aktarabilelim istiyoruz. Bugün dün de bahsetmiştim aslında, canlı yayınlarımızı evden devam ettireceğiz bugün ve yarın. Şimdiden eğer bir aksaklığımız olursa lütfen kusurumuza bakmayın. Elimizden geldiği kadar güzel olması için uğraştık gerçekten. Ne konuşuyor olacağız? Emzirmeyi ve meme bakımını konuşuyor olacağız bugün de. Şimdi zaten ben bu arada dün DM'den yine soru yazmaya devam ettiniz. Ben onları not aldım. Hiç merak etmeyin. Onları da konuşuyor olacağım. Yine yayının sonuna doğru sorularınızı cevaplayacağım. Belki bugün birazcık esneklik yaparım. Farklı sorular da geldi çünkü merak edilen ve biz o konulara değinmemiştik. Onları da en azından kafanıza soru işareti kalmasın diye onları da cevaplıyor olacağım sizlerle. Şimdi emzirme geçen hafta konuştuk ama o kadar böyle derya deniz ki ne kadar anlatacağımızı aslında biz de kestiremiyoruz. Çünkü gerçekten birebir bazen eğitim gerekli oluyor. Ne diyoruz? Emzirme doğumdan sonra ilk 30 dakika içerisinde başlamalı. Maksimum 1 saat içinde anne ile bebek memede mutlaka buluşmalı. Emzirmenin bir süresi yok dedik. Bir hani zaman, saat asla tutmuyoruz bununla ilgili. Sadece ilk başlarda bebekler çabuk yoruluyor ya da çok çabuk anne kokusuyla birlikte uykuya geçiyor diye hani rahat bir yarım saat, 20 dakika uzun bir süre uğraşın istiyoruz ki gerçekten doyduğuna emin olalım istiyoruz. Kolostrumdan bahsettik, kolostrumun faydalarından bahsettik. Ortalama ilk 7 gün kadar geliyor. Daha öncesinde bunu anlattım mı bilmiyorum ama kolostrum ilk 7 gün gerçekten çok kıymetli. Bebeğimizin ilk aşısı diyoruz ve onu ne yapıyoruz? O ilk günler bebeğe vermeye çalışıyoruz. Asla saklayıp ileriki dönemlerde, önümüzdeki aylarda olur da Allah korusun hasta olur diye hani onları saklamıyoruz. Çünkü gerçekten Allah öyle bir mucizevi yaratmış ki eğer bize 2 yıl gerekli olsaydı kolostrum biz onu 2 yıl boyunca memelerden üretmiş olurduk. Ama ilk 7 gün bebeğin ihtiyacı varsa eğer onu o günler içinde mutlaka bebeğe bir şekilde vermek gerekiyor.
Memeyi bazen anneler diyor ki emzik olarak kullanıyor bebeğiniz diyor. Eğer memede çok uzun vakit geçirirseniz, örnek veriyorum, 1 saattir emiyor, 1,5 saat oldu. Bebek orada o kadar mayıştı ki zaten uykuya geçiyor. Şimdi emme refleksi devam ediyor diyoruz ya, ne yapıyor burada? Minik minik emme hareketlerine devam ediyor aslında. Evet, burada bakacaksınız, çok net anlayacaksınız. Bizler bile sizlere destek olmaya gittiğimizde işte memeyi tutturuyoruz. Bir elimle memeyi kavradığımda alttan damarların çekildiğini hissediyorum. Ben çok net anlıyorum bebeğin vakumlu olarak çektiğini. Siz de bir süre sonra diyeceksiniz ki aa yok, şu an gerçekten çekmiyor ya. Şu an sadece ucuyla oynuyor diyeceksiniz ve o zaman işte orada birazcık memeden ayırmak lazım. Muhtemelen doymuştur ya da uykuya geçtiği için aslında doygunluk seviyesini belirtmiştir. Onu iyi kavramak lazım. Her zaman göz göze oluyoruz, göz teması kuruyoruz bebekle. Çünkü gerçekten süt salımını artırıyor. Belki aramızda vardır bilmiyorum ya da çevrenizden duymuşsunuzdur ama bugün bunu gerçekten böyle size empoze etmek istiyorum. Hep anneler der ki işte benim sütüm yetmiyor, benim sütüm gelmiyor. Niye gelmesin ki derim. 9 aylık bir hamilelik süreci yaşamışsın. Sonrasında doğum gerçekleşmiş. Memenden süt akışı da olmuş. Sen miktarını şu an sana göre az buluyorsun ama aslında doğal bir süreç şu anda işliyor. Evlatlık alan bir sürü annemiz var ve onlardan bile süt gelebiliyor. Bu ne kadar mucizevi bir durum ya. Bunu fark edebiliyor musunuz? Yani neresiyle? Sadece şurasıyla. Ya bebeği memeye tutturuyoruz. O uyarını veriyor. Diyoruz ki hani iyi düşün, iyi olsun. Onu gerçekten buraya hazırla, beynini hazırla. Ve bunun gibi aslında gerçekten bir sürü danışman arkadaşımın destek verdiği, benim de destek verdiğim birçok evlatlık alan annemiz var. Yani aslında süt birazcık beyin işi diyoruz. Hatta birazcık değil, %50'si burada bitiyor. Kafanızı iyi tutarsanız, iyi düşünürseniz her şey çok güzel olur. Bol bol sütleriniz olur. Mesela şeyden de örnek vermek istiyorum. İşe başlayan anneler pompalarını alıp iş yerine gidiyorlar. Ofislerinde sağmak zorunda kalıyorlar. Bir süre sonra kesin hepsinden bir mesaj alıyoruz. Benim sütüm azalmaya gidiyor hemşire hanım, ne yapmam gerekiyor? Neden? Çünkü şöyle bir durum oluyor. Siz bebeği emzirirken onunla duygusal bir bağ kuruyorsunuz. Seviyorsunuz, okşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, ellerine dokunuyorsunuz. Emzirmek o kadar mutlu ediyor ki sizi de onu da. Aslında burada bir coşku, bazen çok duygusal anlar yaşıyorsunuz ve emzirirken ağlıyorsunuz. İşte bu duygu ne yapıyor? Oksitosinle birlikte aslında süt üretimini destekliyor. Peki süt sağma makinesinde böyle mi oluyor? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Öf, bir an önce bitse de kurtulsam gözüyle bakıyorsunuz. Ne yaptınız? Buraya hemen o kötü sinyali gönderdiniz. Bir süre sonra işte sütte azalmalar meydana gelebiliyor. Evet, pompaya bir aşk, şevk besleyemeyeceğiz belki. Duygusal bir bağ kuramayacağız ama şöyle yapabiliriz. Bu sütler bebeğimin ihtiyacı. Eğer işte ben şu anda güzel güzel sağarsam onu çok güzel besleyebilirim gibi ya da Karşınıza bebeğinizin bir resmini alıp, telefondan bir resim açıp, belki bir kıyafetini yanına alıp koklayarak da süt sağma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Her şey ne diyoruz? Duygu işi diyoruz. Uyaran ve duygu işi. Dediğim gibi yani eğer şu anda çalışmak söz konusu değil tabii bu pandemi sürecinden dolayı ama sonrasında işe gidecek annelerimiz de aklında mutlaka olsun istiyorum. Buna da değinmemiştik. Değinmek istiyorum. Mutlaka bebeğimizin bir kıyafeti, bir kokusunu yansıtacak bir şey, resmi karşımızda, o şekilde süt sağma yapıyoruz. Pozisyonlardan bahsetmiştik ama yine de üzerinden geçeceğim. Kucak pozisyonumuz var, koltuk altı pozisyonumuz var. Bunu aslında basketbol topu falan da diyoruz ya da futbol topu, çanta pozisyonu, onları düşünebilirsiniz. Bebeği koltuk altıma alıyorum. Mutlaka bir yastıkla altımı destekliyorum. Emzirme yastığı olabilir bu. Bu pozisyon eğer içimizde mastit olan annelerimiz varsa onlar için de çok faydalı. Çünkü koltuk altına doğru birikiyor mastit ve bebek buradan emdiğinde daha kolay boşaltıyor. Eğer siz de koltuk altı pozisyonu yaparsanız memenizin çok daha kolay boşaldığını göreceksiniz. Aynı zamanda şu boştaki alan tamamen size kalıyor. Buradan böyle ılık bir şekilde çayınızı yudumlayabilirsiniz. Belki bir şeyler atıştırabilirsiniz. Ama bebek tam kucağınızda olduğunda o biraz riskli. Bu hem bebek açısından konforlu hem de sizin açınızdan konforlu. Eller de boşta kalıyor. Gerekirse burayı başının altını destekleyebilirsiniz. Bir müslin, bir battaniye koyabilirsiniz. Ben sadece bebeği sırtından destekliyorum. Belki ağzından kaçtığında meme ona yardımcı oluyorum. Bunları kullanabiliriz. Aynı zamanda bu ikiz pozisyonumuz. Eğer ikinci bir bebeğimiz varsa diğer koltuğumun altına da onu alıyorum. Buradan da ikiz annelerine selam olsun. Onların da soruları vardı çok. Hatta yeri gelmişken ona da değinmek istiyorum. İkiz bebeklerde sütüm yeter mi korkusu taşıyorsunuz. Aslında ikiz bebeklerde vücut diyoruz ya, harika bir mekanizma, yani müthiş. Nasıl, ne kadar üreteceğini çok iyi biliyor. Bir bebek için yeterli olan süt miktarını biliyor. İkiz bebek de aslında bunu neredeyse iki katına çıkartıyor. Birçok danışanım, ikiz sahibi olanlar yani 2 yaşına kadar sadece anne sütüyle gidebildiler. Çünkü beyin diyorum ki buna empoze oluyor. Yani siz hazırlanıyorsunuz ama vücut zaten arka planda buna çoktan hazır. Siz işi ona bırakırsanız çok daha kolay olacak. Kolay, rahatlayacaksınız daha doğrusu. Bir de emzirme esnasında bazen karşımıza engeller çıkabiliyor. Ne bunlar? İşte meme ucunun içe dönük olması, çok küçük olması, bazen memenin böyle çok gerilmesiyle birlikte yine meme ucunun içe çökmesi. Bebek dolayısıyla memeyi kavrayamıyor ya da çok sert oluyor meme dokusu. Çünkü bir anda hormonlar o kadar iyi çalışıyor ki sütü fazlasıyla pompalıyor. Meme iyice geriliyor. Bu sefer ne yapıyor? Yüzey gerginleştiği için bebek onu damağında sıkıştıramıyor. Yani o pozisyona bir türlü geçiremiyor. Onun için Küçük küçük çözümler var. Çok da mucizevi çözümler aslında. Sadece de 1-2 gün kullanacağınız, sonrasında her şeyin normale döneceği, tekrar bebekle memede buluşacağınız yöntemler. Nedir bu? Örnek veriyorum, meme ucunuz içe çökükse ya da çok küçükse ya da meme çok gerildiyse ve bebek onu rahat bir şekilde kavrayamıyorsa, damağında sıkıştıramıyorsa ne yapıyoruz? Silikon göğüs uçlarından faydalanıyoruz. Bunlar gerçekten işinize yarayacak. Peki bunları ne kadar kullanacağım? Yani bir ay mı kullanayım, bir yıl mı kullanayım? Hayır. Bunlar sadece geçiş döneminde bizim işimizi kolaylaştırıyor. Birkaç gün bebek bununla birlikte vakum yaptığında ne oluyor? Artık meme ucunu oradan çıkarmış oluyor. Dolayısıyla sizin buna ihtiyacınız kalmayacak ve ayıracaksınız. Şöyle bir durum da var. Eğer bu arada mesela bazen meme uçları yara oluyor ve gerçekten böyle kanıyor, parçalanıyor. Öyle bir dönemde anne çok işkence çekiyor, ağlayarak emziriyor ve artık diyor ki ben emzirmek istemiyorum. Bu sefer ne yapıyoruz? Hemen yine göğüs koruyucularından destek alıyoruz. Bunlar arada bir kalkan oluşturuyor, bir bariyer görevi görüyor ve memeye daha az basınç yapmasını sağlıyor. O iyileştirme sürecinde de yine göğüs koruyuculardan faydalanabiliriz. Bunları ne kadar kullanıyoruz dediğimiz sadece o süreç geçene kadar, yani 2 gün, 3 gün. Sonrasında eğer devamlı olarak kullanırsanız bu sefer de bebek silikona alışmış oluyor ve ondan ayırmak için ekstra bir seans yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla hepsinin gerçekten yeri, zamanı ve sınırı var bütün uygulamaların. Ona çok dikkat etmenizi istiyorum. Birçok anne şu anda 6 aylık, 7 aylık, 3 aylık ama hala silikonlarla emziriyor. O da bunun iş yükü de var tabii ki. Yani sürekli yıkamak zorundasınız. Bazen kayıyor, bazen düşüyor. Dediğim gibi o sürelere çok gitmeden ama ilk etapta mutlaka hayatınızı kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Onun haricinde meme bakımına geçmek istiyorum birazcık. Hepimizin aslında meme uçları bir süre sonra emzirmeye bağlı tahriş oluyor, değil mi? Yara oluyor. Orada böyle sızıntılar hissediyorsunuz. Bazılarınınki kanıyor, bazılarınınki böyle küçük küçük parçalanıyor, kabuk bağlıyor. Bunlar çok normal. Çünkü bebek dille memeyi presleyip damağa yapıştırıyor. Ve bunu 24 saatin boyunca neredeyse yapıyor. Yani çok az bize müsaade ediyor. Çünkü 7/24 memede geçiriyor bu süreyi. Ve bir gün değil, 2 gün değil, neredeyse minimum 6 ay, maksimum 2 yıl kadar bu görevi yapıyor. Bunun için de diyoruz ki meme bakımınız çok önemli. Göğüs ucu kremleri var. Gümüş kapaklar var. Kalkanlarımız var. Bunların hangisini kullanacağız? Nasıl kullanacağız? Bunlar çok önemli. Aslında ben her zaman şunu savunuyorum. Cilt herkesin kişiye özel. Bana çok iyi gelen bir ürün size hiç iyi gelmeyebilir. Ama doğru yöntemler var. Örnek veriyorum. Kalkanlar. Bunları geçen de bahsetmiştim. Benim gerçekten böyle ayrılamaz parça bir bütün olduğum ürünlerden bir tanesi. Ne işe yarıyor kalkan? İçerisinde plastik bir hazne var. Onu yine silikon kapak kapatıyor ve üzerinde delikleri var. Memeye yerleştirdiğinizde o delikler sayesinde meme oksijenle temas ediyor ve daha çabuk kuruyarak iyileşmeyi sağlıyor.
Aynı zamanda meme ucu herhangi bir kıyafete ya da göğüs pedine değmediği için aslında acısı da azalıyor ve iyileşme kolaylaşıyor. İlk günlerde yaptığınız yanlışlardan bir tanesi şu. Emzirir emzirmez bir krem sürüyorsunuz. Daha sonra memenize bu pedlerden yapıştırıyorsunuz. İlk günler için pedleri önermiyoruz ama sonrasında bunlar çok işinize yarayacak. Niye önermiyoruz? Şimdi meme emzirme işlemi bitti. Siz kremi sürdünüz. Hop pedi kapatıyorsunuz üzerine. Bir kere ped ona hava aldırmıyor. İşte sürdüğünüz kremi ped çekiyor. İlk günler, ilk bir hafta 10 gün pedden mümkün olduğunca uzak duralım. Ama sonrasında harika kurtarıcınız olacak bu sizin. Ne yapacaksınız? Çünkü emzirdikten sonra bir yandan süt akımı devam edecek. Bazı annelerimiz görecektir. Emzirme işlemi bitti. İşte kahvaltı yapıyorsunuz ya da dışarıya çıktınız, hop bir anda süt aktı ve kıyafetiniz ıslandı. Bunları engellemek için pedler aşırı kurtarıcı. Çünkü bir tümseklik sağlamıyor. İşte görünürlüğü yok. Gerçekten işimizi kolaylaştırıyor. Sonrasında böyle peynir ekmek gibi tüketeceğiniz bir ürün olacak pedlerde. Sadece ilk hafta için önermiyoruz ama sonrasında yine güvenlikle, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Karbonatlı su. Bunu çok sordunuz, yani meme bakımında kullanalım mı diye. Aslında eskilerde karbonatlı su devam ediyordu ve bakımda kullanılıyordu tabii ki. Şu anda biz de hala onu uyguluyoruz. Çünkü karbonatlı su bir kere meme ucundaki bakteriyi, mantarı engelliyor. Ne demiştik? Hem bebeklerin ağız içindeki pamukçuğu engelliyor. Bebek de temizlik yaptıktan sonra tekrardan memeye geldiği için memeyi de temizlemek gerekiyor. Karbonatlı su burada çok işe yarayabilir. Yine onunla temizleyebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bir kaynatılmış, ılıtılmış su. İçine birazcık karbonat atıyoruz. Karıştırdık. İsterseniz petlerden faydalanın. İsterseniz evinizdeki pamuklu bezlerden faydalanın. Suya batırıp memeyi şöyle bir kapatma işlemi, temizleme işlemi yapıyoruz. Silme işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi gümüş kapaklar. Kimisi de çok işe yararken, gerçekten hiçbir şekilde yara yapmıyorken bazı kişilerde maalesef çok çözüm olmuyor. Ne yapacağız o zaman? Farklı kremlere geçeceğiz. Bu tamamen kişiye özel, tekrardan söylüyorum. Çünkü bazen DM'den yazıyorsunuz işte kesinlikle şunu almalı mıyım, kesinlikle bu ürünü almalı mıyım diye. Biz burada gerçekten net bir şey söyleyemiyoruz. Dediğim gibi kişiye özel şeyler bunlar. Onun haricinde süt sağma ile ilgili en önemli konulardan birine gireceğim. Hep süt sağmayı yanlış algılıyoruz. Sonra işte mastitler meydana geliyor ya da işte anne üzülerek strese giriyor. Çünkü sütünün az çıktığını düşünüyor. Pompayla önce bebeğimi emzirdim. İki memeyi de emzirdim. Ya da gelen sorulardan bir tane vardı. Ben onu şuraya not aldım. Tek meme emziriyordu bir annemiz. Ondan sonra diğer memeyi sağmam mı gerekiyor dedi. Evet, onu sağmanız gerekiyor. Çünkü tek bir meme emzirdim. Diğer memeye uyaran vermezsem eğer bir süre sonra beyne durdur sinyali gidiyor. Komut olarak algılıyor. Çünkü hep yanlış düşündüğünüz bir şey var.
Memeyi ne kadar sağmazsanız, ne kadar emzirmezseniz, işte ben 5 saat hiç dokunmayayım da iyice biriksin derseniz aslında ne yaptınız yine? Memeye uyaran vermediğiniz için beyne dur komutunu gönderdiniz. Benim süte ihtiyacım yok, o yüzden benim için süt üretme dediniz. Maksimum kapasite 3 saat. Eğer siz 3 saat içinde memeye uyaran vermezseniz bir süre sonra süt artık azalmaya başlıyor. Dolu bir bardak düşünün, su bardağı. Bu dolu bardak ekstra bir daha dolmuyor. İsterseniz 6 saat bekleyin. Bunun üst kapasitesi yok. Fakat siz bardağı artık içmeye başladığınızda ne kadar azaltırsanız yukarıdan sürahiyle o kadar doldurmaya devam ediyorsunuz gibi düşünün. Yani öyle bir mekanizma var ki içeride. Siz bir yandan boşaltırken o bir yandan dolduruyor. Ama doldurayım, tam dolu olsun, saatlerce bekleyeyim, bebeğim işte çok doysun, ben çok süt sağayım diye bir şey yok. Kapasite ne kadarsa sadece o kadar üretebilirsiniz. Bir memeyi emzirdim, o yüzden diğer memeyi mutlaka sağmam gerekiyor. Fakat bu sağma işlemini ne kadar süreyle yapmalıyım? Şimdi bir bakıyorum anne yarım saat boyunca sağma yapıyor. Hayır. Aslında bebek ortalama 15-20 dakika emiyor ya. O civarda yani maksimum 15 dakika sağmanız sizin için yeterli olacaktır. Eğer bebek iki memeyi de emdiyse bu sefer ne yapıyoruz? Daha az sürede sağım yapıyoruz. Ortalama 7 dakika bizim için yeterli. Sadece memeyi birazcık daha rahatlatmak adına. Eğer memeler çok rahatsa, herhangi bir koltuk altına bir şişlik, memenin altına doğru bir şişlik hissetmiyorsanız o zaman da sağmanıza hiç gerek yok diyoruz. Siz bir yandan soruları yazmaya başlayın. Çünkü ben birazcık soru cevap üzerine gitmeye başlayacağım. Bugün çünkü gerçekten verimli olsun istiyorum ve sizlerin sorularına da yanıt olmak istiyorum. Onun harici ne yapabiliriz? Mastit. Mastit aslında çoğu annemizin ilk günlerde başına gelen, bazen ilk günlerde hiç rastlamadığınız ama ortalama 5. ayda, 6. ayda bir gün karşınıza çıkan sorunlardan bir tanesi. Mastitle nasıl karşılaşıyoruz? İlk başlarda vücut ne kadar süt üreteceğini bilmiyor aslında. Fazlasıyla pompalıyor. Eğer orada doğru boşaltım yapamazsak, bebeğimizi doğru sıklıklarla emziremezsek ya da ona memeyi gerçekten güzelce boşaltıramazsak mastitle karşılaşabiliyoruz. Süt kanallarının dolması, bir süre sonra çıkış olmadığı için meme ucundan tıkanmasına bağlı aslında bir enfeksiyon sebebi. Peki mastitte nasıl çözüm oluyoruz? Emzirmeye başlamadan önce sıcak bir kompres uyguluyoruz memelere. Bu sıcak bir havlu olabilir. İşte bu jeller var. Jellerden faydalanabilirsiniz, sıcak jellerden. Memeyi yakmayacak şekilde olmalı. Geçenlerde bir danışanıma gitmiştim. Maalesef birazcık fazla sıcak uygulamış ve birinci derece yanık olmuştu aslında. Bunlara dikkat etmek lazım. Sıcak suyun etkisiyle memedeki aslında süt kanallarını genişletiyoruz. Sütün akışını daha da kolaylaştırılabilir hale getirmeye çalışıyoruz. O yüzden sıcak kompres mastit de önemli.
Daha sonra ve mümkünse bebeği emziriyor. Çünkü pompadan çok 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 kuvvetli bebeğin çekişi. Ama artık bebeğimiz doydu ve hala meme boşalmadıysa ne yapıyoruz? Mutlaka pompadan destek alıyoruz. Sıcak kompresimi yaptım. Pompayı başlattım. Bir yandan pompa yaparken ellerimle koltuk altımdan meme ucuna doğru masaj yapıyorum. Elinizi burada kayganlaştırırsanız çok daha işe yarayacaktır. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, elinizde ne varsa bir yağ mutlaka kullanıyor çünkü daha rahat kayacak. Elinize bazen böyle bezeler gelecek ceviz büyüklüğünde. Belki böyle fındık tanesi, belki leblebi kadar, hiç fark etmez. Onları hissedeceksiniz. O bölgelere bastırdığınızda zaten bir ağrı oluşacak. Ne yapıyorum? Parmak uçlarımla ovalıyorum. Dairesel hareketler yapıyorum. Koltuk altından meme ucuna doğru sıvazlama yapıyorum. Amacım oradaki kanalı sıcağın etkisiyle birlikte açıp gevşetmek. Peki sağmayı yaptım. Sağmadan sonra ne yapıyorum? Artık işim bittiyse soğuk kompres uyguluyorum. Bu sefer de ne yapacağım? Amacım süt kanallarını soğuğun etkisiyle büzmek ve daha fazla süt üretmesini engellemek. Yani daha doğrusu tıkanmasını engellemek. Maksimum bir 10 dakikada soğuk kompres yaptığınızda işinizi çözecektir. Son dönemlerde çok soru geldi. Çünkü mastitli vakayla baya baya bir uğraştım. Hatta bugün bir seansım daha var mastitle ilgili. Lahanadan da çözüm alıyoruz. Ben bunu aynı zamanda söylemek istiyorum. Lahananın içerisindeki kükürt aslında bizim mastitte çözümümüz, yardımcımız oluyor. Ne yapıyoruz? Bu beyaz lahanalar var ya, onları dilerseniz haşlayarak, dilerseniz haşlamadan direkt buzluğa atıyorsunuz ve soğuk kompres olarak onu uyguluyorsunuz. Haşlandığında memeyi sarması daha kolay oluyor. O avantajı var ama haşlamadan yaparsanız da yine uygun bir şekilde koyabilirsiniz. Eğer içinizde böyle mastitle savaşan annelerimiz varsa şu anda beyaz lahanadan da destek alabilirler. Şimdi ben birazcık sorularıma geçmek istiyorum. Çünkü burada uzun zamandır emzirmeyi konuşuyoruz ama belki nokta atışı yapamadığımız ailelerimiz olmuştur. O yüzden sizlere çözümsüz, cevapsız bırakmak istemiyorum ve soru alımlarına geçeceğim. Bu arada dün diyorum ya bir yandan işte rutinim de aslında gece DM'leri kontrol etmek. Neler yazıyorsunuz onlara bakmak. Bir annemiz baby wearing ile ilgili bir soru sormuştu. Sonra peşine baktım, birkaç tane daha soru geldi öyle. Ben de bundan da birazcık bahsedeceğim sonraki süreçlerde size. Evet, sorularınız yavaş yavaş gelmeye başladı bana. Şimdi o arada Gümüş kapağı aslında sormuşsunuz. Ben zaten söylemiştim ama dediğim gibi bazen çok işe yarıyor gerçekten. Çünkü gümüşün eskiden beri iyileştirici özelliği var. Gerçekten işe yarıyor. Ama dediğim gibi bazı kişiye özel sorunlarda çözüm olamıyoruz. Onda da çözüm olamıyoruz. Eğer anne gümüş kapak aldıysa ben mutlaka denemesini öneriyorum. Çünkü gerçekten bazen mucizevi bir çözüm oluyor. Baktık eğer herhangi bir iyileşme söz konusu değil, yaralar devam ediyorsa o zaman da şöyle bir şey yapıyoruz. Ben öneriyorum gerçi. İşte bir seans gümüş kapaksa öbür seans güvendiğin bir meme ucu kreminden destek al. En azından beraber eş zamanlı gitmiş olursun. Çünkü hangisinin fayda edeceğini bazen bilemiyoruz diyorum. Göğüs uçlarının yara olmasını önlemek için doğum öncesi ne gibi önlemler alabiliriz? Gümüş kapakların aslında doğumdan birkaç gün önce başlanması tavsiye ediliyor. Eğer isterseniz onlardan alabilirsiniz. Emzirme aslında bebek tutarken meme ucunu diyoruz ki sadece ucunu almasın, tam kavrasın. O kahverengi, bu arada çok güzel bir noktaya değineceğim. Çünkü hepinizin aklına takılıyor bu, biliyorum. Hep diyoruz ki eğitimlerde bebek kahverengi bölgenin, o areola dediğimiz bölgenin tamamını almalı diyoruz. Ama bazı annelerinki aşırı büyük oluyor. Aslında bizim orada kastettiğimiz alabildiği kadar, maksimum seviye. Baktınız ki bebeğin alt dudağı aşağı doğru sarkmış, ördek dudağı dediğimiz şekilde. O zaman harika. Gerçekten bebek memeyi tam kavramıştır. Dışarıda o kahverengi alanı görmeye devam edeceksiniz. Sakın hani şunu düşünmeyin, ya hepsini almadı, acaba şu an doğru yapmıyor muyum demeyin. Çünkü bebeğin ağzı gerçekten orada sizi yönlendiriyor olacak. Alt dudak her zaman aşağı doğru ters bir şekilde ördek dudağı dediğimiz dudak görüntüsünü alacak. Neden gündüz anne sütü gece mama veriyor çevremdekiler demiş bir dinleyicimiz. Bunu bilemiyorum tabii ki ama genelde yorum şöyle oluyor. Anne sütünün çok hani daha fazla sulu olduğu için geceleri çok çabuk uyandıracağını düşünüyorlar ama bu tamamen yanlış bir düşünce. Mamanın daha uzun süre tok tutacağını düşünüyorlar. Tamamen de sonuna kadar yanlış çünkü mama alan bir bebek de saat başı kalkabilir. Anne sütü alan bebek de saat başı kalkabilir. Maalesef yanlış bilgilerden dolayı bu tarz yöntemler olabiliyor. Sezaryen doğum sonrası bebeği rahatsak hemen emzirelim mi demiş Hatice Hanım. Tabii ki mümkün olduğunuz en kısa süre içerisinde. Yani bu normal doğumda belki de o an doktorunuz bir anda işte bebeği sizin kucağınıza verdi. O anda eğer mümkünse, bebeğin sağlık durumu el veriyorsa, çocuk doktorunuz müsaade ediyorsa belki küçük bir deneme orada bile yapılabilir.
Zeytinyağı ile ilgili bakım, zeytinyağı bakımı yapabilirsiniz. Çünkü aslında içerisindeki E vitamini, yine besleyici vitaminler sayesinde çözüm olabilir. Kauçuk kapaklar dediğiniz muhtemelen silikon kapaklar diye düşünüyorum. Çok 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 işe yarıyor. Bence her annenin mutlaka temin etmesi gereken ürünlerden bir tanesi. Diyorum ya, benim elim ayağım kolum. Onun haricinde sadece göğüs ucu yaraları olarak düşünmeyin. Bazen süt o kadar fazla miktarda üretiyorsunuz ki kalkanların içinde doluyor. O dolan kalkanlardaki sütü de aslında yine bebeğinize verebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Bazen soru alıyorum, işte kalkanlarda biriken sütü dökmeli miyim, çöpe mi atmalıyım diye. Hayır. Zaten siz onu 3 saat, maksimum 3 saatte bir kontrol ediyorsunuz. Çünkü bazen taştığı bile oluyor. Çünkü çok fazla süt akışı oluyor. Zaten 3 saatte bir bebeğiniz mutlaka uyanıyor ve o kalkanları oradan çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden oradaki sütler tamamen güvenli. Bebeğinize rahatlıkla güvenle içirebilirsiniz. Her emzirme sonrası temizlik şart mı meme ucu için? Hayır, şart değil aslında. Sadece gün içinde bir ya da iki kez karbonatlı suyla temizleyebilirsiniz. Ama bakım şart mı? Evet, şart. Bakımdan kastımız ne? Bir meme ucu kremi, bir gümüş kapak, bir kalkan mutlaka kullanıyoruz. Çökük küçük meme ucu emzirme engel olabilir mi? Çok endişe ediyorum demiş bir annemiz. Aslında hayır. Yani şöyle, evet ilk başlarda bazen sorun olabiliyor ama onu ne yapıyoruz? Silikon göğüs uçlarıyla aslında çözüme kavuşturuyoruz. Ya da meme çok yumuşaktır dokusu. Gerçekten sert değildir. Göğüs ucu olmasa da bebek onu çok rahat bir şekilde emebilir. Çünkü bizim orada verdiğimiz meme ucu değil. Meme dokusunun neredeyse büyük bir kısmı. Biz ucunu zaten almasını istemiyoruz. Biz geniş bir kısmını almasını istiyoruz. Yani eğer meme dokunuz yumuşaksa çok rahat bir şekilde alabilir. Eğitimleri kaydediyoruz. Hiç merak etmeyin. Sonrasında yayından sonra da aslında izleyebilirsiniz. Bir memeyi tamamen boşalttıktan sonra mı diğer memeye geçmeliyiz demiş Eda Hanım. Diğer memeyi tam boşaltmadıysa yine de pompa ile sütü sağmalı mıyız? Şöyle yapıyoruz. Bir memeyi mutlaka boşalsın istiyoruz. Çünkü ne demiştik daha önce? Ön süt ve son süt dediğimiz süt kavramlarımız var. Ön süt sudan zengin, son süt de yağdan ve proteinden zengin. Asıl doyuruculuk kısmı aslında son sütte geliyor. Son sütte ortalama 15. 20. dakikadan sonra salgılanmaya başlıyor. O yüzden biz bir bebeğin maksimum yarım saat bir memede kalmasını, verimli, aktif bir şekilde kalmasını isteriz. Eğer diğer memeyi emmediyse mutlaka sağıyoruz. Ama baktık ki memem emdi, boşaldığını hissediyorum ya da rahat, beni rahatsız eden hiçbir şey yoksa o zaman da sağmanıza ekstra gerek yok. Sütü sağdıktan sonra sütleri biberon ile bebeğe vermek meme reddi yaratır mı? Bunu da aslında daha önce yine konuşmuştuk. Biberon maalesef ki meme reddine sebep olabiliyor. Hem de çoğunlukla sebep olabiliyor. O yüzden genelde ilk dönemlerde kaşık biberon tercih ediyoruz.
Sütümüzün yetip yetmediğini nasıl anlarız demişsiniz. Yine evet, idrar sayısına bakıyoruz. Günde minimum 5 idrar yapıyorsa yeterli sıvı alımı var demektir. Ama genelde her bezde idrar bekleriz. Sağılan sütü odasına geldiğinde mi veriyoruz? Sağdığımız süt zaten sıcak, neredeyse ılık bir şekilde çıkıyor. Yani bileğinize damlattığınızda o ılıklığı hissedeceksiniz. Dolayısıyla direkt o şekilde verebilirsiniz. Ama şu anda aslında süt saklama kuralları da tekrardan güncellendi. Odasında 4 saat, buzdolabının rafında 4 gün saklayabiliyoruz. Ama 3 saat, 4 saat ya da 1 saat odada beklettiğiniz süt artık soğumuş oluyor. Onu bebeğe vermenizi istemiyoruz. Bir benmari usulü böyle 30 saniye, 40 saniye zaten kaynamış suyun içerisinde beklettiğinizde tekrardan ılık hale geliyor. O şekilde veriyoruz yani. Başka yine bir sürü soru var ama ben süremi aşıyorum. Dediğim gibi canlı yayınları aslında bundan sonra da devam edeceğiz. Ya da bu kayıtları zaten YouTube kanalında kaydediyor ve oradan da izleyebiliyor olacaksınız. Bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Dilerseniz işte kliniğe gelerek, dilerseniz DM'den, dilerseniz online destek alarak her türlü destek alabilirsiniz bizden de. Burada yayınımı sonlandırmak zorundayım. Çünkü süremi aşıyorum. Dinlediğiniz için, katılım sağladığınız için çok teşekkür ederim tekrardan. Yarın görüşmek üzere. Tekrardan 23 Nisan'ınız kutlu olsun diyorum. Hoşça kalın.